Peygamberimiz Aleyhisselam için günümüz Mescid-i Cin yakınlarında Hacun mevkiinde deriden bir çadır kurulmuştu. Peygamber Aleyhisselam'a Mekke'deki evine girmeyecek misin diye sorulunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ''Akil bize bir ev bark mı bıraktı ki?'' dedi. Akil bin Ebu Talip, Hz. Ali Efendimizin kendisinden 20 yaş büyük olan ağabeyiydi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Mekke'de iki evi vardı. Birisi içinde doğduğu Şıb-ı Beni Ali'de bulunan ve annesi Hazreti Amine'den kalan evdi. Diğeri de zevcesi Hazreti Hatice'nin Safa ile Merve arasında Attar Çarşısı'nın arkasındaki eviydi. Akil bin Ebu Talip, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye hicretinden sonra bu iki eve el koymuş ve bu evleri satmıştı. Peygamberimiz Aleyhisselam'a öyleyse evinin dışında Mekke evlerinden birinde kal denildi. Peygamberimiz aleyhisselam ben evlere girmeyeceğim buyurdu. Ve kendisi için hazırlanan çadıra yerleşti. Sabah olunca Efendimiz Aleyhisselam çadırından çıkarak ashabıyla birlikte Kabe'ye doğru harekete geçti. Peygamber aleyhisselam ordusuyla Kabe'ye girerken Ebu Süfyan Kabe'nin önünde oturup düşüncelere dalmıştı. Muhammed için asker toplasam mı? Şu adamla yine çarpışmaya dönsem mi? Ne yapsam ki? diye içinden kurmaya başlamıştı ki Efendimiz aleyhisselam onun karşısına gelip durdu ve Allah o zaman da yine seni hor ve hakir kılar buyurdu. Ebu Süfyan başucunda Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dikildiğini görünce şu ana kadar senin gerçekten peygamber olduğuna kesin kanaat getirememiştim. İçimden geçirdiğim kuruntulardan dolayı Allah'a tevbe ediyor, ondan bağışlanma diliyorum dedi. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de halka hutbe verdi. Daha sonra da Müslüman olmayanları İslam'a davet ederek İslamiyet üzere beyat etmeye davet etti. Erkek kadın, büyük küçük bütün Mekkeliler Efendimiz'e beyat için geldiler. Ebu Kuhafe, Haris bin Hişam, Ebu Leheb'in oğulları dahil nice müşrik Müslüman olup Efendimiz Aleyhisselam'a beyat etmişlerdi. Süheyl bin Amr, İkrime bin Ebu Cehil ve Saffan bin Ümeyye'ye dahi eman verilip İslamiyet'e davet edilmiş ve onlar da daha sonra Müslüman olmuşlardı. Mekke'nin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından fethedilmesinin ardından civar bölgelerde bulunan Hevazinli müşrikler sıranın kendilerine geldiğini düşünerek ordular toplamaya başladılar. Hevazinler bütün mallarını, kadın ve çocuklarını da yanlarına alarak Evtas memkiğine gelip konmuşlar, her taraftan kabileler akın akın yardıma gelmeye ve ev Evtas'ta toplanmaya başlamışlardı. Taif'te yaşayan Sakifliler de Hevazinlere katılınca 14 ila 20 bin kişilik büyük bir ordu meydana geldi. Peygamberimiz Aleyhisselam, Hevazin ve Sakiflerin savaşmak için hazırlandıklarını işitti. Abdullah bin Ebi Hadrat el-Eslemi'yi çağırdı. Hevazinlilere gitmesini, halkın içine girip haber getirmesini ona emretti. Abdullah bin Ebi Hadrat, Hevazinlerin ordu kahlarında dolaştı. Malik bin Avf'ın yanına kadar sokuldu. Hevazin başkan ve kumandanlarını onun yanında buldu. Malik bin Avf'ın arkadaşlarına Muhammed bu defakinden sonra hiçbir zaman bir daha çarpışmayacaktır. O şimdiye kadar ancak savaş bilgisinden haberi olmayan kavimlerle karşılaşmış ve onlara galebe çalmıştı. Seher vakti olunca hayvanlarınızı, kadınlarınızı ve çocuklarınızı arkanızda sıralayacaksınız. Müslümanlarla karşılaşınca hücuma kalkacaksınız. Kılıçlarınızın kınlarını kırın. Bir tek adam gibi hep birden saldırın. İyi bilin ki yenmek İlk saldıranındır dediğini işitti ve ezberledi. Toplanan ordunun sayısının da 20 bin civarında olduğunu tahmin etmişti. Abdullah bin Ebi Hadrat Hevazinler arasında bir iki gün kaldıktan sonra dönüp bütün işitip gördüklerini Allah Resulü Aleyhisselam'a haber verdi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hevazinlerin haberini alınca onlarla karşılaşmak üzere acele hazırlanmaya başladı. Peygamberimiz Aleyhisselam Attab bin Ebi Esidi Mekke valiliğine, Muaz bin Cebel'i de sünnet ve fıkıh öğretmenliğine tayin etti. O zaman henüz Müslüman olmamış bulunan Saffan bin Ümeyye, İslam ordusuna 100 zırh ve 100 kılıç ödünç ile birlikte 40 bin dirhem verdi. Nevhel bin Haris de İslam ordusuna 3 bin mızrak vermişti. Peygamberimiz Aleyhisselam 5 Şevval Cumartesi günü 12.000 kişilik ordusuyla Mekke'den Hüneyn'e doğru yola çıktı. Resul Ekrem Aleyhisselam Mekke'yi fethetmeye 10 bin Müslümanla gelmişti. Harp hazırlıklarını haber alan ve yeni Müslüman olmuş Mekkelilerden 2000 kişi de İslam ordusuna katılmıştı. Henüz Müslüman olmamış olan 80 Kureşli de ganimet için İslam ordusuna katılmıştı. Ebu Süfyan ordunun arkasından geliyor, rastladığı her düşmüş kalkan, kılıç ve mızrak gibi savaş araçlarını toplayıp devesine yükleyerek taşıyordu. Hevazin ordularının başkomandanı Malik bin Avf, adamlarından bazılarını casus olarak ileri sürmüştü. Bunlar üç kişi olup, Peygamberimiz Aleyhisselam'la ashabını gözetleyecekler, Müslümanların durumu hakkında Malik bin Avf'a haber getireceklerdi. Casuslar, asapları bozulmuş, titrer bir halde dönüp Malik'in yanına geldiler. Malik bin Avf onlara, ''Yazıklar olsun sizlere! Nedir bu haliniz? diye sordu. Casuslar beyaz, parlak yüzlü alaca atlar üzerinde öyle adamlar gördük ki vallahi gördüğün şu hale düşmekten kendimizi tutamadık. Biz yeryüzü halkı olarak onlarla çarpışamayız. Gök halkı olsaydık çarpışırdık. Onların gözleri, yürekleri yerinden oynatır. Sen bizi dinlersen hemen kavminin yanına dön. Eğer şu halk bizim gördüklerimizi görecek olursa onlar da bizim uğradığımız hale uğrarlar." dediler. Malik bin Avf, ''Hayır, siz ordugahta korkak bir cemaatsiniz.'' dedi. Ordu içinde korku ve tefrikaya düşürmesinler diye onları yanında tutukladı. Casusların bu sözleri Malik bin Avf'ı istediği şeyi yapmaktan alıkoyamadı. Geri çeviremedi. Peygamberimiz Aleyhisselam seher vakti Müslümanları savaş düzenine koydu. Hüneyn Vadisi'ne inildiğinde kalabalık bir öncü birlik keşif için ileri atıldı. Öncü birliklerin iki dağın arasında ilerledikleri sırada bir anda hevazinliler saklandıkları yerden çıkarak sağdan ve soldan İslam ordusu üzerine ok yağdırmaya başladılar. Hevazinler attıkları hiçbir oku boşa gidermeyecek kadar keskin nişancı ve iyi atıcıydılar. Bu ani ve şiddetli ok atışına dayanamayan Süleymoğlu süvarileri bozulup çekilmeye, ardından da Mekkeli süvariler bozulup çekilmeye başlamış ve diğerleri de onların peşi sıra bozulup dağılmıştı. Sabahın karanlık vaktinde dağların etrafında meydana çıkan hava zindiler bütün kuvvetiyle kaçanları kovalamaya başlayınca İslam ordusu korkuya kapıldı. bin Malik Hazretleri bu orduyu görünce daha önce bu kadar büyük bir orduyla karşılaşmadığını söylemişti. Hava henüz karanlık olduğundan ve net görünmediğinden Hevazin ordusu büyük bir kara fırtına gibi Müslümanlar üzerine geliyordu. Henüz savaşa girmemiş olan İslam ordusu müthiş bir korku yaşayarak kaçışmaya başladı. Peygamberimiz Aleyhisselam elinde kılıcı ayakta dindik durarak geri çekilenlere sesleniyordu. Nereye gidiyorsunuz ey insanlar? Bana doğru geliniz. Ben Allah'ın resulüyüm. Ey muhacirler, ey ensar, ben Allah'ın kulu ve resulüyüm. Sabır ve sebat gösterin. diyerek sesleniyor fakat develer birbirine giriyor, halk alabildiğine kaçıp gidiyordu. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanında muhacir ve ensardan bazı kişiler ile aile halkından başka kimse kalmamıştı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında kümelenmiş yüz mücahidi gören Hevazinliler hızla saldırıya geçtiler. Peygamberimiz Aleyhisselam da düşman ordusuna karşı hücuma geçti. O sırada peygamberimizin yanında bulunan amcası Abbas avazı çıkana kadar bağırmaya başladı. Ey Semüre ağacının altında Resulullah'a beyat etmiş olan sahabiler neredesiniz diye haykırdı. Abbas hazretlerinin sesini duyan ensar ve muhacir kaçmayı bırakarak lebbeyk lebbeyk diyerek geri dönmeye başladılar. Yetişin ey muhacirler, yetişin ey ensar, yetişin ey Allah süvarileri haykırışları bütün savaş meydanını sarınca kaçanlar tekrar toplanmaya başladı. Her taraftan gelen Müslümanlar hevazinlerin üzerine öfkeyle atılmaya başladılar. Aleyhisselam'ın çevresi Hevaz-ı Müşrikleri tarafından sarılmıştı. Hazreti Osman, Hazreti Ali, Ebu Ducane ve Eymen bin Ubeyd Peygamberimiz Aleyhisselam'ın önünde çarpışıyorlardı. O gün Hazreti Ali, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın önünde çarpışanların en hızlısı, en hiddetli ve şiddetlisiydi. O sıradadır ki Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah'ım bize yardımını indir. Ey Allah'ım ben senden bana olan vaadini yerine getirmeni diliyorum. Ey Allah'ım! muhakkak ki sen onların bize galip gelmelerini istemezsin diyerek Allah'tan yardım ve zafer diledi. Peygamberimiz Aleyhisselam boz katırının üzerinde üzengilere basarak dikilip Müslümanların hevazinlere kılıçla giriştiklerini görünce işte bu tandırın tutuştuğu zamandır buyurdu. Hevazinliler Peygamberimiz aleyhisselam'ın dua etmesinden kısa bir süre sonra korkuya kapılmaya ve dağılmaya başladılar. Müslümanlar hep birlikte kaçanları kovalamaya başladı. Daha sonraları Müslüman olan Hevazinlere Hüneyin günü ne olup da birdenbire çekildikleri sorulduğu zaman hepsi ittifakla zihinlerinde demir bir tasın içinde çınlayan demir taneleri gibi şiddetli çınlamalar duyduklarını ve içlerine müthiş bir korku düştüğünü ifade etmişlerdi. Andolsun Allah birçok yerde ve Hüneyin gününde size yardım etti. Hani çok sayıda oluşunuz sizi böbürlendirip gururlandırmıştı. Fakat size bir şey de sağlayamamıştı. Yer ise bütün genişliğine rağmen size dar gelmişti. Sonra bozguna uğrayarak arkanızı dönüp gerisin geri gitmiştiniz. Sonra Allah elçisi ile müminlerin üzerine sekinetini indirdi. Sizin görmediğiniz orduları indirdi ve kafirleri azaplandırdı. Bu kafirlerin cezasıdır.'' Peygamberimiz Aleyhisselam kaçan düşmanları takip etmelerini Müslümanlara emretti. Hevazinler bozguna uğrayınca Taifli Sakifliler de bozularak Taif kalesine çekildiler. Hevazin ordusunun başkumandanı Malik bin Avf da beraberindeki Hevazinlilerle Taif kalesine sığındı. Müslümanlar yer yer kaçan Hevazin ve Sakif kabile mensuplarını yakalıyor, öldürüyor veya esir alıyordu. Hevaziniler bütün malları ile birlikte Huneyn'e geldikleri için İslam ordusu çok fazla ganimet elde etmişti. Peygamberimiz Aleyhisselam kadınların, çocukların ve kölelerin öldürülmesini yasaklamıştı. İslam ordusunda bulunan Mekkeli müşrikler ilk dalgada korkup harp meydanını terk etmişti. Böylece istedikleri ganimet mallarından da faydalanamadılar. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam ordusunu toplayarak Hevazin ve Sakiflilerin kaçıp saklandığı Taif Kalesi'nin kuşatılmasını emretti.